Kızım nasıl?
Sakinleştirici verdik, uyuyor. Şimdilik iyi. Psikiyatristiyle de görüştüm ben biraz önce.
Doktor gelip görüşecek miymiş Mine'yle?
Hayır, biz gerekli müdahaleyi yaptık. Ama en kısa zamanda Mine Hanım'ı görmek istiyorlar. Sizin de bildiğiniz gibi borderline kişilik bozukluğu olan insanlar bir anda hayatlarını karmaşaya çevirebilirler. Ya siyah ya beyaz düşünürler. Aradaki seçenekleri görmezden gelirler ve reddederler. Uçlarda ilişkiler yaşarlar. Birkaç dakika içinde manik ya da depresif pozisyonlar alabilirler. Hayatlarını istedikleri gibi sürdüremezler. Özellikle Mine Hanım gibi ilaç tedavisini yarıda bırakan hastalarda ise bu krizlerin artması olağan.
İlacı mı bıraktı Mine? Senin bundan haberin var mı anne?
Hayır, benim haberim yok. Ben alıyor sanıyordum. Peki emin misiniz? Kendisine sordunuz mu?
Yaptığımız kan tahlillerine göre uzun zamandır kullanmıyormuş. Aynı zamanda altı aydır da psikiyatristine gitmediğini öğrendik.
Öyle bakma Tuğrul. Mine ile Muazzez ilgileniyordu. Hem her şey yolundaydı.
Acilen terapi ve ilaç tedavisine başlamasını sağlamanız lazım.
Biz ne gerekiyorsa yapacağız. Torunumla bizzat ben ilgileneceğim. Emin olun.
Geçmiş olsun.
Ya sen ne biçim annesin ya?
Anneliğimi sorgulamaktan men ederim seni.
Bence sen kendini sorgula. Öz çocuğunla bu kadar ilgilenirsen kafayı yer o da. Lafa bak, Muazzez ilgileniyormuş. Muazzez ilgileniyor ne demek ya? Bu kızın annesi sen misin, Muazzez mi?
Ee, Tuğrul'cum, Tuğrul'cum, canım sen gel böyle.
Çok havalı değil mi ya? Bu Mine'den var ya acayip bir film karakteri olabilir aslında.
Hiçbir şey yoktu. Yoktu. Evet. İlaç yüzünden olamaz bu. Başka bir şey oldu. Bu derecede kriz geçirdiğine göre. Hayriye Hanım. Kızıma ne yaptılar o evde? Siz oradaydınız.
Evet babaanne ya. Ne geçti bunların arasında hakikaten? Yani kızı sevmiyor tamam da Mine öyle saldıracak birisi değil.
Yok bir şey oldu.
Var bir şey. Gene torununuzu koruyorsunuz. Gözlerinizi böyle kaçırdığınıza göre. Siz bilirsiniz. Nasıl olsa Mine uyanacak. Ona sorarız ha? Ondan öğreniriz.
Rabbim büyük sınıyor hayriye kulunu. Doğru bildiğim yanlış, yanlış bildiğim doğruymuş meğer.
Babaanne, dolandırma lafı. Açık konuş.
Mine doğru söylüyormuş oğlum. O kadar dedi evladım. Ben konduramadım. Kabahatin büyüğü bende. Herkesin her şeyi bilmeye hakkı var. Gülizar şeytana uymuş. Burada tutulmuş. İkisini gördüm, Rabbim affetsin. Mine de olanları duydu.
Ben anlamıştım zaten o ikisinin arasında cazcuz bir elektriklenme olduğunu.
Layıklarını bulmuşlar. Ama benim kızım anlamaz ki. Doktorun söylediğini duydunuz. O sağlıklı kararlar veremez. Ya o iki sefil yüzünden canına kıyacak benim kızım.
Allah korusun.
Nelere sebep olduğunuzun farkında mısınız ha? Ellerinizle bir canavar yarattınız. Göz göre göre benim kızımı uçurumdan attınız. Bu timsah gözyaşlarına hiç inanmıyorum. Rica ederim buradan gidin. Gidin ve artık beni çocuklarımla yalnız bırakın.
Anne. Ye.
O çok sevdiğiniz, gurur duyduğunuz torununuzun yanına gidin artık.
Yeter anne, hadi babaannem yeterince kızdı kendine. Hadi anne. Anne.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.